10 tane sopa atmışım anca ölmüş. ESC dedim geçtim. Sıradaki yer. Bak. Haritamda sağ taraf aman sol tarafta bir tane mavi çiçek var, görüyor musun? Şimdi B'den bunu çağırdığım zaman bu tarafta şimdi çiçek var. Yanıma geldiği zaman bakayım olacak mı? Olmamış. Normalde büyümesi lazım. Bu büyümüş hali diyeceğim. O zaman bunu çağıralım. Bu işte bir terslik var. Ben gidiyorum. Karakolu ele geçirmeye. Aa öldüm. Aşağı bakmamıştım. Hoş bulduk abi demiş. Bu arada kanalına baktım sen dedin diye aşırı düzenli olmuş, beğendim. Kanal düzenli değil, sana düzenli geliyor. Sen bonbon, ben bonbon, sen bonbon. Kanal harbi düzenli değil. Sana öyle geliyor. Ben çünkü videoların hangisi geride, hangisi ileride, hangisi doğru tarihini onu falan biliyorum. Bazen 3 kağıt yapıyorum. Yapıyorum yani, yalan söylemeyeceğim. Bir video alıyorum, yer değiştiriyorum ya da ne bileyim. Şu an gizli videolarım da var aslında arada. Bence düzenlemişsin diye gibi geldi. Hehe. Bana mı düzenli geliyor? Evet, sana düzenli geliyor. Şimdi şöyle bir şey. Dur bir dakika. Heh, tamam düzeldi. Ben sadece her gün aynı saatte video yüklemeye çalıştım. Onları da düzenlerken sıralı düzenlediğim için düzenli gözüküyor. Abi bonbon bizim kullandığım laf. Şey diyemem. Türk iş bonbon deyince şimdi Türkler mi bombaladı yoksa Türk mü bombalandı, garip oldu. O yüzden dikkat et. Ben bu konuda laf ettirmem şahsen. O yüzden sana düzenli geldi. Bir dakika şunu çağıralım. Alarma geçirmeden gizli şeyleri öldürebiliyormuş. Bakayım geri dönüşte bunları alarma geçirecek mi? Hayır.
Yani her şeyi ayarlamışsın. O anlamda dedim. Ve ya her şeyi ne zaman atacağını falan koymuşsun. Tarihleri belli ama güzel duruyor. Şöyle onu niye öyle ayarladığımı söyleyeyim. Ben aslında videolar... Aha lan alarm çaldı ya, neyse. Çalmasını uğraştım da ya, bakacağım diye. Derse başlamadan geldim, yine 5 dakikaya kaçacağım. Tamamdır. Teşekkürler. O 5 dakika bile benim için değerli, bilen bilir. Benim için mesaj atan, bir de boş vakit olduğu zaman buraya gelen. Bak sen mesela dersinden vakit bulmuşsun. Gelmişsin. Bana böyle zamanlar lazım zaten. 7/24 boş olup gelmeyenler de var. Hafta sonu mesela. Bilmem anlatabildim mi? Adam sözde her gün yayınıma geliyor. Ama ben görmüyorum. Neyse. Şöyle diyeceğim. Önceden 1,5-2 saatlik videolarım var. Baktım ki her biri 10 dakika izleniyor. Şey 10 dakika diyorum. 30 saniye 1 dakika arası izleniyor. Tamam mı? Ben de dedim ki o zaman 30 saniyenin üstüne ayarlamaya gerek yok. Her videoyu 1 dakikada yapmayacağıma göre dedim 5 dakikada kısa gelir. Ortalama 10 dakika olsun dedim. O yüzden her videoyu 10 dakikaya böldüm. Bu sefer ne oldu? Elimde bir sürü video kaldı. Dedim ki ben bunu bir günde atarsam izlenmez. Çünkü bir günde 100 tane short satmayı da denedim. Sadece bir iki tanesi izlendi. Ona baktım ben, denedim yani. Bu arada o kadar shorts mu çekilir demeyin. Uzun bir tane videomu birer dakikadan 30 saniyeden böldüğün zaman bir saatlik video 60 dakikadan 120 video yapıyor. Tek yapmam gereken bir saatlik videoyu öyle bölmekti. Denedim. 10 dakikalık videoları aynı gün gönderiyordum da şöyle. Akşam 5'te bir tane, 9'da bir tane gönderiyordum. Sonra dedim ki günde bir tane videoyu düşüreyim bari dedim. Sonra günde bir videoyu düşürdüm ya. Bakacağım. Hey Michael, hey George, versene borç. Lan gene mi yazdın aynısını? <laughs> Bu ne biçim lacivert. Sonra dedim ki şimdi günde 2 tane video atıyorum ama zaten bir tanesi doğru düzgün iyi kötü izleniyor ya da izlenmiyor. Ben bunu ileriye yayayım. Günde bir tane olsun. Böyle karar değiştirdiğim zaman ne oldu? Eski videolarımdan bazıları günde 2 tane ya. Onlardan bir tanesini ileriki tarihe atadım. Akşam 9'da olanları sonraki güne atadım. Bazı bölümler 3, 5, 7 diye gidiyor. Sebebi bu.
Kanalda şöyle ince ayrıntılı gezersen, bakarsan görürsün. Tabii bu videoyu diğer insanlar ne zaman izleyecek? Canlı yayını izlemezler büyük ihtimal ama video seneye Ocak ayında falan başlayacak bu video. Şu an çektiğim videoyu o zaman paylaşacağım. Tahminen o zamanlara denk geliyor. Her gün böyle 10 dakikalık bir bölüm atarak Aralık ayına kadar geldim. 2025 Aralık ayındayım şu an. 2026'ya geçiş yapacağım. Aynı şekilde devam. YouTube'da 2 yıl video atabiliyormuşsun. Yani 2 yıl sonrasına video ayarlayabiliyormuşsun. Mayıs ayına kadar doldurup sonra akşam saat bir dakika. Akşam 9'da doldurmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Yani 2 seneyi dolduracağım. Abi yıl 2000. Aynen 2024'teyiz. YouTube kanalıma bakarsan videoların o zamana kadar dolu olduğunu görürsün. Bu şenlik ateşi miymiş? Şu an mesela oynuyorum ya. Bu ne zaman gidecek? Sonraki yıla kadar sürüyor bunun gitmesi. Anladın mı? Mesela şu an 4 günlük mü 5 günlük mü video çıktı. Kaç dakika olmuş ki? Ne 4-5'i? Dur. Söyleyeceğim. OBS'yi bulamadım. 2 saattir kayıt alıyormuşum. 2 saattir kayıt alıyorum. 60 dakika. Ondan böl. 120 dakikalık video var. 120 dakika 12 tane video var şu an. Bu da 12 gün ediyor. Evet, çok canlı yayının var videolarında. Şu an 12 tane günlük 12 günlük video var. Bunlar ne zaman gidecek diye sorarsan 12 günde gideceği için abi kusura bakma halden çıktım. Bizimkiler geçiyordu. Geçsin. Oyun videosu yasak <laughs> malum. O yüzden dediklerini duyamadım. Canlı yayını geri sarabilirsin. İleri saramazsın ama geri sarabilirsin. Kaldığın yerden tekrar izleyebilirsin. Sonra bu kısımları öğrendikten sonra en sona kadar geçebilirsin. Yani anlık kısma geri gelebilirsin. Şimdi öyle devam ediyorum. Şimdi bu video mesela 12 günlük ama insanlar zaten izlemiyor. 30 saniye falan izliyorlar. Sonra vazgeçiyorlar. Hep böyle olursa Canlı yayınlara belli bir süre sonra ara vereceğim. İnsanlar yorum atarsa, yani kanal biraz yükselirse ben yayınlara geri dönerim. Ama YouTube'dan etkileşim almayıp TikTok'tan da geri gel abi, Discord'dan da geri gel abi yazan olmazsa yayınları bırakacağım. Aklıma gelmedi geri sarmak. <laughs> Kutsal mağaraya gir, karate maskesini çal. Mağaraya gir. Mağara nerededir? Önümdedir. Kreti maskesi aklıma şeyi getiriyor ya. FarCry kaçtaydı o? 4'te 2 mağaralar vardı ya. Tepedeki mağaralar. Mavili olan.